Merhaba arkadaşlar, Ekran Arkası kanalıma hoş geldiniz. Size bugün arkadaşlar Quick Look programını anlatacağım. Quick Look programı ne işe yarıyor? Quick Look belgeleri ön izlemek için kullanılan bir teknolojidir. Quick Look aracı daha önceden Apple tarafından geliştirildi ve artık Windows'ta da mevcut. Uygulama Mac'in gerçek bir gerçek dosyayı tam olarak yüklemeden belgeleri hızlı bir şekilde ön izleme yöntemidir. Bu zamandan tasarruf etmenin süper kullanışlı bir yoludur ve dosyaları hızlı bir şekilde göz atmamızı sağlar. Size öncelikle bu programın nasıl kurulacağını göstereyim. Windows Store'da kuruluyor ya da Google'a e, işte Quick Look yazdığımız zaman indire tıklarız ya da Store'da görüntülediğimiz zaman arkadaşlar Microsoft Windows Store'da şu şekilde bende kurulu şu anda, indir dediğiniz zaman otomatikman iniyor arkadaşlar. E, ben şimdi programı açayım. Programı açtığımız zaman arkadaşlar şu şekilde gözükecek. Program e, köşeden şu Quick Look olarak simgesi yerleşecek arkadaşlar. Quick Look çalıştırmak için arkadaşlar boşluk tuşunu kullanıyoruz. Şimdi ben size birkaç dosyada bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Quick Look şöyle çalıştığını anlamak için şurada kısa yolunu gördüğümüz zaman sağ alt köşede çalışır. Şimdi arkadaşlar bir Word dosyamızın üzerine gelelim. Word dosyamızın üzerine geldikten sonra arkadaşlar Space tuşuna basıyoruz. Bastık. Yukarı aşağıya indirelim. Bıraktım. İşlem tamam. Mesela şu Supergot klasörüne gelelim. Tıkladım, bastım. Otomatikman onunla ilgili ön izlemeyi yapıyoruz. Otomatikman çıkıyorum. Şöyle e, bir tane de şey göstereyim ben size. Resim. Şöyle diyelim ki indirilenler. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bir tane resim dosyasını yapalım. Resim dosyasına geldim. Üzerine space tuşuna bastım. Resmi ne yaptı? Ön izleme olarak geldi. Space'ten çektiğim zaman otomatikman kapanıyor. Tekrar space'e bastım, otomatikman gözüküyor. Gayet kullanışlı bir program arkadaşlar. Hepinizin kullanmasını öneririm. Windows'ta gayet stabil çalışıyor. Güzel. Ben test ettim, denedim. Word dosyasına geliyoruz, tıklıyoruz. Word'ün içindeki şeyleri tek tek gösteriyor. İstediğiniz dosyanın üzerine tıklayıp ne yaptığınız zaman space tuşuna bastığınız zaman otomatikman size bir ön izleme gösteriyor. Ve gayet kullanışlı, hızlı, kolay, bilgisayarınızı hızlı bir şekilde kullanmanızı, kullanmanızı sağlayan bir program arkadaşlar Quick Look. Sizin de kullanmanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.